Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videomda size dizel arabayı çalıştırmadan önce neden bir süre beklenir, dizel araba ne kadar bekledikten sonra çalıştırılır, bunun hakkında bilgi vereceğim. Ama öncesinde ufak bir ricam var. Videoyu izliyorsanız ve kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim. Çünkü izlenme sayısıyla abone sayısı birbirini karşılamıyor. Yani abone olanlar çok çok az, izleyip gidiyor adam, bilgiyi alıp gidiyor. Şimdi konumuza dönecek olursak aracımız 1.5 dizel motor, Renault motoru yani bu Renault arabası zaten. Şimdi dizel motoru önce anlatayım size kısaca. Dizel yüksek sıkıştırma oranıyla çalışır. Bir kıvılcım çıkmaz motorda çalışması için motorun içerisindeki hava ve yakıt ısıtılarak sıkışınca ısınır. O arada da kızdırma bujileri devreye girer ve motorun çalışması sağlanır arkadaşlar. Dizel motor da özellikle kış aylarında biraz beklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu arada telefon çaldı. Telefondan çekim yapıyordum. Titreşim sesi geldi, kusura bakmayın. Neyse, kış aylarında daha çok beklemek gerekebilir. Şimdi kızdırma bujilerinin devreye girdiğini nasıl anlarsınız biliyor musunuz arkadaşlar? Kontağı bir tur çevirdiniz. Şu işaret var ya bak, kırmızı. Yandı, söndü. O sönmeden dizel arabada marşa basamazsınız. Basarsanız ısınmamış oluyor yanma odasındaki hava yakıt karışımı ve bu da motora zarar veriyor. Neden diyecekseniz, benim bir tane Peugeot arabam vardı. Eşim arabanın sabah kalkıyor, buz gibi hava, böyle marşa basıyor. Çalışır çalışmaz yola çıkıyor. 100 metre sonra araba motor yedi arkadaşlar. Benim başıma geldi bu. Yani sizin başınıza gelmesin. Dizel motoru çalıştırmadan önce bir müddet beklemeniz gerekiyor. Çünkü o sıcaklığı sağlaması, hatta bu söndükten sonra da şöyle bakın söndü. Bir 3-4 saniye daha beklerseniz sizin faydanız olacaktır. Ondan sonra arabayı çalıştırabilirsiniz. Zaten çalıştırdığınızda şey yapacak. Dizel motorlu arabada şöyle arkadaşlar. Benzinli de motoru çalıştırır çalıştırmaz hareket edebilirsiniz. Ama dizelde bir 40 saniye, 30-40 saniye beklemeniz çok çok iyi olacaktır motora yağlaması açısından. Çünkü motorun yağlı bir yakıttır. Motoru yağlar. Dizelde hemen hareket etmeyin arkadaşlar. Soğukken dizeli hemen sıkıştırmayın. Çok narindir dizel. O yüzden bunlara dikkat ederseniz aracınızın motor ömrünü uzatmış olursunuz. Evet, hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka bir araba videosunda, başka bir bilgi videosunda görüşmek üzere. Bu videoyu beğendiyseniz beğen düğmesine basmayı unutmayın.